Şimdi bizim bir Musa abimiz vardı. Belki siz onu da dinlemişsinizdir internetten falan. Bu çok hikmetli bir adam. Yaşlıydı, vefat etti. Şimdi bir gün bunun bir hacı arkadaşı varmış. Buna davetiye gönderiyor. Düğünüme beklerim diyor. Aldım diyor iki arkadaş daha yanıma. Bir iki hediye de aldık diyor. Sürahi mürahi. Gittik diyor hacının köyüne. Ulan karşıdan baktım diyor. Davullar çalıyor. Erkekler karılar oynuyor. Allah Allah. Çağırdım bir çocuk, dedim oğlum bu kimin düğünü? Bu Hacı Ahmet'in düğünü demiş. Yani çağıran hacının düğünüymüş. Oğlum demiş, o Hacı Ahmet'i bana çağırabilir misin? Çağırayım amca demiş. Hacı Ahmet geliyor, kızarmış. Ulan demiş hacı, madem ki böyle halt edecektin, niye bizi davet ettin? Sen bilmiyor musun biz böyle yerlere gitmeyiz. <laughs> Ya hacım demiş, bir söz vardır. Karı zalimsin, zulümsün ama lazımsın. <laughs> Bu demiş, karının halt etmesi demiş. Damat da onun tarafını tuttu. Dünür de onun tarafını tuttu. Ben demiş yalnız kaldım. Tamam demiş, ben de bırakıyorum düğünü. Başka bir köye gitmişler. Yakın bir köye gitmişler. Tabii akşam olmuş. Araba yok tabii, orada misafir ediyorlar. O köyde kalmışlar o gece birinin evinde. Sabah camiye gitmişler. Camide hiçbir cemaat yok. İki tane ihtiyar ölmek üzere. <laughs> Yahu demiş, hacı bu köyün gençleri yok mu? Ya abi gelmiyorlar demiş falan. Namazı kıldık diyor. Namazdan sonra kahveye gittik. Dedim kahvede belki bir sohbet yaparsın. <laughs> Kahve ağzına kadar dolu diyor. <laughs> O zaman televizyon da yok ki diyor. Millet televizyona baksın. Orada diyor bir ders başlattım. Cemaat böyle dinliyor. Ya adam namaz kılmıyor ama kafir değil ki ya. Mümin. O kılamadı, kılamıyorum diyor zaten. Dikkat et. Namaz kılamıyorum diyor. Yani birisi tutmuş, bırakmıyor onu, <laughs> gelemiyor. Kılacak da kılamıyor. Kılmıyorum demiyor kimse. Kılamıyoruz diyor bak. Demek kıldırmayan birisi var. Nefsi emmare. Sonra diyor baktım biraz sonra iki tane jandarma geldi. Bir sivil. Ulan dedim şikayet ettiler galiba. Kahvede efendim irtica hortladı. <laughs> Bizi almaya geldiler. Öyle ben zannediyorum. Neyse jandarmalar oturdu. Silahları koydu yere. Onlar da dinliyor. Ama o sivil, onların başında gelen sivil, o diyor rahatsız oluyor belli. Yani konuşmadan rahatsız oluyor. Ben de anlayayım dedim. Nedir işin şeyi? Kestim bitirdim. Kalktı diyor. Hoca mısın, hafız mısın demiş. Niye bunları burada anlatıyorsun? Camide anlatsana bunları. Bunların yeri kahve değil, camide anlatılır bunlar.
Şimdi ben desem diyor, ben biraz önce camideydim. Bunlar <laughs> camiye gelmediler desem onun tarafında kalacaklar diyor. Bak bunlar demiş benim din kardeşlerim. <laughs> Görüyor musun bak psikolojiye bak. Bu adam köylü ama nur talebesi. Böyle yapmış. <laughs> Ben demiş bunlar benim din kardeşlerim. Kahvede de anlatırız, camide de anlatırız. Müslümanın olduğu yerde İslamiyet anlatılır. Ya demiş bakalım abdestleri var mı? Bak bak bak. Kendi belki cenabet, abdestleri var mı soruyor. Ya demiş İslamiyet'i anlatmak için, dinlemek için abdestli olmak şart değil. Peygamberimiz Ebu Cehil'i anlatıyordu. Abdesti mi vardı? Bak şimdi. Ya demiş kafan anlamıyor. İçlerinde cenabet vardı <laughs> deyince oradan biri kalkıyor. Ulan demiş sensin cenabet. Biz tertemiziz bak şimdi. Adam cenabetliği kabul etmiyor bak. Ulan demiş cenabet sensin. Biz tertemiziz. Anlat hocam demiş. Adama bak ya falan. Tabi Musa abi gayet mülayim. Kardeşler demiş, İslamiyet güneş gibidir demiş. Nasıl güneş sabahleyin demiş, doğduğu zaman bir gül bahçesine vurdu mu, gül bahçesi aldığı o ışıktan, o ısıdan koku, güzel kokular salar. Aynı güneş demiş, gübreliğe de vurur. Gübreden de dumanlar çıkmaya başlar pis kokuyla demiş. İşte İslamiyet de demiş güneş gibidir. İyi kalpli insanlar dinledi mi mis gibi kokarlar. Kötülere leş gibi kokar. Koktu adam demişler, koktu. Kalkmış gitmişler, kaçmışlar. Zaten şeymiş, orada bir direk çalmışlar. <laughs> PTT'ciymiş adam. Bunu <laughs> meslektaşı. Bir direk çalmışlar da kim çaldı diye onun etüdünü yapmaya geliyorlar. <laughs> Eskiden PTT direkleri ağaçtandı, odundan. Adam alır, keser, kışlık odununu çıkarır.